Merhabalar. Çoktandır yoktum buralarda. İnşallah herkes iyidir. Hanımlar, ben bugün sizlere mutfakta her gün kullandığımız tahta kaşık temizliği ile ilgili muhteşem bir fikirle geldim. Tahta kaşık temizliği ile ilgili birkaç yerde gördüğüm bu uygulama benim de aklımın bir köşesindeydi. Ben de denemek istiyordum çoktandır. Bugün yapacağım. Bakalım hakikaten söylendiği gibi işe yarıyor mu? Bunun için bize gerekli olan ise sadece çeşme suyu, karbonat ve sirke. Hadi o zaman uygulamamıza geçelim.
Kaşıklarımızı hazırlıyoruz ve bir tencereye kaynar suyu koyduktan sonra üzerine bir çay bardağı kadar sirke, bir yemek kaşığı da karbonat ilave ediyoruz. Sonra kaşıkları tencereye yerleştiriyorum ve ocağın altını yakarak bir süre daha bu şekilde kaynamasını sağlıyorum. Bakar mısınız, kaşıklar temiz olmasına rağmen kaynarken suyun üzerine nasıl da kahverengi yağ lekeleri çıktı. Şimdi ocağı söndürüyorum ve suyun içerisinde biraz daha bekletiyorum. Sonrasında durulayıp süzülmesini sağlıyorum. İşte şimdi kurumaları için kenara aldım. Gerçekten inanılır gibi değil, harika gözüküyorlar. Mutlaka siz de denemelisiniz.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşuncaya kadar. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.